Öncelikle şunu söyleyelim. 21. yüzyılda bu kadar işkencenin, bu kadar vahşetin, bu kadar soykırıma varan düşmanlığın oluşması gerçekten kabul edilecek bir durum değildir. İsrail ta 1948 yılından beri peyderpey Filistin'i işgal etmeye başlamış. Filistin'de Müslüman halkın bütün mal varlığına el koymuş, insanlarını öldürmüş, çoluk çocuk demeden hepsini katletmiş. İşte son Ramazan ayında, bayram öncesinde başlayan saldırılarla 1 yaşından başlayarak 12 yaşına gelmiş 60'ın üzerinde sadece çocuğu şehit etmiştir. Yani bu anlaşılacak bir durum değildir. 300-400'e yakın Filistinli Müslümanı katletmiştir. Şimdi son gelinen noktada ve işin garip tarafı şu, bütün dünyanın gözü önünde bu yapılmakta. Canlı olarak insanlar, hepimiz oturduğumuz yerde canlı olarak İsrail'in, bu Siyonist İsrail'in, katil İsrail devletinin bu acımasızca yok edişini seyrediyoruz. Maalesef üzülerek seyrediyoruz. Kahroluyoruz ve bütün Müslümanlar buna lanet yağdırıyor. Ancak burada söylenmesi gereken Batılı devletlerin, işte Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere sözde medeni Avrupa ülkelerinin buna bir dur demesi gerekir. Ama bu dur derler mi? Hayır. Biz bunu bekleyemeyiz. Çünkü Amerika açıktan İsrail'i desteklemektedir. Silah satışını hızlandırmıştır. Çünkü ölen Müslüman insanlardır, Müslüman çocuklardır, Müslümanlardır. Bu sebeple iş yine Müslümanlara düşüyor. Ve burada biz tabii ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetenleri başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün toplumumuzun her kesimi birlikte hareket etmeyi gösterebilmiştir, başarmıştır. Filistin davası noktasında Filistin'in, mazlum Filistinli Müslümanların yanında durmuştur. Bundan sonra da durmaya devam edecektir. Ancak Dışişleri Bakanı'nın ve Cumhurbaşkanı'nın görüşmeleri neticesinde bir an önce İslam İşbirliği Teşkilatı ve Müslüman ülkeler, yani vatandaşları, halkları Müslüman olan ülkeler bir an önce akıllarını başlarına almak durumundadırlar. Kendilerine gelmek durumundadırlar. Yani bir avuç orada Siyonist Yahudi anlayışına sahip olan İsrail devletinin o katilliklerini durduracak güce sahiptirler. Bu hem maddi hem manevi güce sahiptirler. Bu gücü kullanmak durumundadırlar. Bunu yapmazlarsa bu vebal bütün Müslümanlarındır.
Bu vebal bütün Müslümanların üzerinedir. Bu sebeple Türkiye'nin önderliği önemlidir. Türkiye yöneten insanların önderliği önemlidir. Ve burada vatandaşlar, halk olarak da bizler Türk milleti tamamen dün olduğu gibi bugün de yarın da mazlum Filistinlilerin, Müslüman kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Ancak zengin Arap ülkeleri bunlar artık taşın altına elini koymaları gerekir. Ya biz demiyoruz ki gidin her tarafla savaş yapın. İsrail'e gerekli yaptırım yapılmalıdır. Bu güç vardır. Müslüman ülkelerde, Arap ülkelerinde bu güç vardır. Ancak bizi şaşırtan bazı hadiselerle de karşı karşıyayız. Aslında biz şaşırmadık. Biz biliyoruz ama bazı insanlar belki bundan şaşırmış gibi oluyorlar. Bakıyorsunuz bazı Arap ülkeleri gidip İsrail'le anlaşma yapıyorlar. İsrail'le birlikte beraber yol yürüyorlar. Kime karşı? Filistin'e karşı. Kime karşı? Müslümana karşı. Artık bundan da vazgeçmeleri gerekir. Filistin gerçekten kanayan bir yaradır. Özellikle yine altını çizerek söylüyorum. 21. yüzyıla gelmiş bir dünyada işte Filistin başta olmak üzere, Myanmar böyle, Doğu Türkistan böyle. Yani dünyanın neresinde bir mazlum varsa bizim içimiz yanarak, içimiz böyle kanayarak buna bakıyoruz. İşte Doğu Türkistan'dan bahsettik. Doğu Türkistan yıllardır Çin'in esareti altında. Orada Uygur Türkleri neler yaşadığını kapalı bir kutu, kimse bilemiyor. Sızan bilgilerle küçücük yaşta Uygur Türk'ü, Müslüman Türklerin Çinlilerle evlendirildiğini haberleri son günlerde. İşte kamplara alınarak bu insanların soylarının tüketildiği, camileri disko haline getirdikleri çeşitli basın yayın kanallarında bunlar gün yüzüne çıkıyor. Bu sebeple bütün Müslümanların elbette ki farklı devletler anlayışıyla kendi ekonomik işlerini yapacaklardır. Ancak mazlum insanların, bu sadece bir dinin mensubu olduğu için değil, mazlum insanların, mağdur olmuş insanların huzurlu, sağlıklı, esenlik bir içerisinde yaşamalar için öncelikle Müslüman ülkelerin bir olmak zorunluluğu vardır. Bu keyfiyet değildir. Bu bir zorunluluktur. Buna yapmazlarsa tarih affetmez, gelecek nesiller affetmez. Onun için herkes aklını başına almalıdır. Bu vahşetlere başta Filistin olmak üzere Doğu Türkistan'da ve dünyanın neresinde olursa olsun bütün mazlum insanların hür bir şekilde yaşamasına katkı sunmak için gerekli adımlar mutlaka atılmalıdır.